Bir zamanlar hey ah ben neydim, ben yok muydum be? Daldan dala ah konar uçardım her güzele. Dal kırıldı bak.
Komiser baba oturmaya mı geldin buraya? Kalk azıcık oynayalım karşılıklı.
Aman bana dokunmayın, ben burada oturuyorum gayet iyiyim. Tamam siz oynayın.
Olmaz vallahi olmaz, hadi kalk.
<laughs> Tamam.
Hadi komiserim, hadi kalkmıyor musun ya?
Gel.
Oturmaya mı geldin? Hadi.
Yok muydum be? Daldan dala
Ya rahatla be komiserim. Dönüşte nasıl olsa biz yine yiyeceğiz birbirimize.
Oh.
kırıldı bak. Ah dedim, ah dedim, hata ettim ben, ne yaptım acırım kendime.
Yaptı.
Ben ettim sen etme, çekersin ah böyle. Ah, ah, aklın varsa evlenme, gençliğini tüketme.
Hop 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 hop. Haydi hop.
Biri gider biri gelir, hayatını yaşa önce. Aklın varsa evlenme, gençliğini tüketme. Ah biri gider biri gelir, hayatını yaşa bence.
Ay, ne oluyor? Ne oluyor?
Pembe sana layık değil ama.
Ethem haklı Pembe. Onlar sana layık değil ama bunlar layık.
Kendi çiçeklerim diye demiyorum.
Ben kendi çiçeklerim diye diyorum, süperler. Bunları al Pembe.
Hayır.
Kız. Görür müsün Miki? Güzel olmak ne kadar zordur. Biz güzeller canı. Yani o kadar zorlanıyoruz, o kadar zorlanıyoruz ki değil mi efendim? Gerçi garibim. Sen nereden bileceksin kız? Şu haline bak, bu çirkinlikle sen nereden bileceksin?
Ay senin havanı yesinler be. Ayna çatladan zülüflü. Bir tarafıma kaş göz çizsem senden daha güzel olur be.
Helal Menekşe. İyi koydun lafı.
Allah'ın kırlı toparlakları. Şş, canım, siz de artık eşeğin kulağına su kaçırmayın ha. Höstünüz, höstünüz haydi. Haydi.
Yapıştır. Daha çok at. Daha çok at.
Allah!
Oh.
Abla dolarlara bak dolarlara.
Aa, Sipari kuş bari kuş.
Hemen Menekşe.
Allah'ın uyandırdın, bayardan uyandılar, al tut şunu.
Tamam abla.
Ah canım, affedersin. Kız topla paraları. Topla. Hı, bir size, bir bize.
Bir bize, anam bir size. Bir bize,
Aa.
yok size, gene bize.
Hop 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 hop. Ne oluyor be cazgır gacı? Bütün sipariyi kendine aldın be. Ah.
Bizi keriz mi belledin Pembe Hanım he?
Pembe yuh derim başka bir şey demem. Hakkaniyetli dağıt şu parayı be.
Günahımı almayın çok rica ediyorum. Ben çok hakkaniyetli dağıtıyorum ha bu parayı. İşte şekil ağda da görülüyor. En son size vermiştim değil mi canım? O zaman gene bize. Bu da bize.
Aa yeter be.
Aa.
Ver şu paralar dedim. Ver ver.
Bıraksana ya, bıraksana
Ver dedim.
Yakala kız.
bizim paramız bu ya.
Ver be.
Ya bırak paramızı ya.
Durun ya.
Ya bırak yırtılacak ya.
Durun parayı.
Aman en sevdiğim sipariyi yola parçaladınız.
Aman be.
Yedim ben şimdi kız seni yedim kız.
Lan ver seni.
Gel lan.
Şikayetçiyim komiserim. Abu sahte romanlar, dolarları yırttılar ha. Bu memleketi de 5 sente muhtaç ettiler.
Asıl bir şikayetçiyiz komiserim. Pembe gacısı Rabbena ev para dedi. Bütün sipariyi kendine aldı.
Pembe abla bizim paramızı çaldı komiserim ya.
Hırsız gacı komiserim.
Aa, nereden sizin paranız oluyor be? Bana yapıştırdılar bütün sipariyi.
Doğru komiserim, sultana yapıştırdılar.
Asıl bana yapıştırdılar be.
Doğru, Fatoş'uma yapıştırdılar.
Uy.
Yeter be! Yeter! Susun! Ya siz bu otele beni delirtmek için mi davet ettiniz ya? Bak hepinizi nezarete atarım ha!
Aa, nezaret mi?
Ne nezareti komiserim?
İyi saatte olsunlar anam, herif hepten balataları sıyırdı ha.
Evet. Sizin yüzünüzden aklım karakola gitti. Şu hale bakın ya. Ya kaldığım otel odasını karakola çevirdiniz be. Tatile geldim buraya arkadaşlar ben. Kurban olayım. Kurban olayım, bırakın da tatil yapayım be.
Anam yap tatilini. Şu sahte romanları at sen hapse. Sonra gene tatil yap. En fazla 10 dakikanı alacak ha.
Asıl pembeye yatın komiserim. Bu gacı yüzünden Türk turizmi baltalanacak be.
Yeter! Gene başlamayın. Bak. Ararım Şile karakolunu. Hepinizi birden nezarete attırırım ha.
Yok.
Yok.
En boşuna kontürün gider ana.
Komiserim.
Biz şimdi ufak ufak çıkıyoruz ha.
Bay bay. Bay bay. Komiserim bay bay.
Deve karı.
Pembe senin yüzünden be. Hadi be yürü.
Allah'ım. Sen bana sabır ver ya Rabbim. Sen bana sabır ver Allah'ım. Ya bunlardan kurtuluş yok mu ya?
Sizi şöyle alayım. Buyurun.
Durumum nasıl doktor bey?
Bakın Ferdi Bey, vücudunuz ilaç tedavisine cevap vermiyor.
Nasıl yani?
Maalesef umut yok.
Nasıl umut yok? Ölecek miyim yani?
Benim için söylemesi zor ama üzgünüm, bir aylık ömrünüz kalmış.
Bir ay mı?
Maalesef.
Nasıl olur doktor bey? Bir yanlışlık falan olmasın. Başka bir tedavisi yok mu bunun?
Çok üzgünüm ama bir aylık ömrünüz kalmış. Size son günlerinizi mutlu geçirmenizi öneririm.